Herkese No yedi kanalından merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere yani internetinizi nasıl normal internet olarak kullanırsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Uzatmadan videoma geçeyim. Kanalıma abone olup e, videoma like atarsanız böyle videoların devamı gelecektir arkadaşlar. Hemen videoma geçeyim. İlk olarak dijital operatöre geleyim, size internetimin olmadığını göstereyim ama bilgiler için hemen durduruyorum video. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç internetim yok. Sadece bu dün Ramazan bir gigabayt hediye paketini almıştım. Onu da bitirmiştim. Gördüğünüz gibi başka bir internet paketim yok. Uygulamalar var. Onlara ait paketler. Onlar da gördüğünüz gibi kullanmıyor zaten. En üstte yani kullanım bir gigabaytı görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan çıkayım, size internetimin olmadığını gösterdim. Sonrasında sizin yapmanız gereken işlem ayarlardan uygulamalara gelin. Uygulama bilgileri deyin. Buradan mesela YouTube'u mu izlemek istiyorsunuz? YouTube'da videolar mı izlemek istiyorsunuz? YouTube'a gelin arkadaşlar. Bunu devre dışı bırakın. Devre dışı bıraktıktan sonra yapmanız gereken hiçbir işlem kalmadı. Yani'ye gelebilirsiniz. Yani'den hemen ben YouTube yazayım. Gördüğünüz gibi site zaten çıktı hemen başta. Tıklayalım. Açacak mı? Evet. Açtı. Mesela bir de size video açılıyor mu onu da göstereyim hemen. Mesela başta bir video. Tıklayalım videoya. Bakalım açacak mı? Evet.
Burcu Hoca'nın tayini çıkmış.
Videoyu da açtı gördüğünüz gibi.
Ben gidince siz Eda'ya en kötü diyorlar.
Arkadaşlar videoyu da açtı internetim olmadan. Yani internetinde YouTube'a girdim. Yani kullandım bu internet arkadaşlar. Videom bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup tekrardan söylüyorum, videoma da like atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Herkese iyi günler.